Selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim şükür. Ayşe'nin dünyasına hoş geldiniz. Abone olursanız çok sevinirim. Şu patimizi yapıyorduk biliyorsunuz. Şu güzel patimizi. Ben birini bitirmiştim. Onu nerede şu anda bulamadım. Kaldırdım sanırım. Önemli değil. Önceki videolardan bakarsınız. Videomun azizliğine uğradım. Söylemiş miydim bilmiyorum. Açıklamalarda yaptım. Şurada tam şu çiçeğimi bitirdiğim an videom gitti arkadaşlar. Yani şurası, şuraya yapıyoruz. Şu çiçeğimizi bitiriyorduk artık, bitirdik. Buradan devam edelim. Çiçeğimizin sonunu yapıyorduk. Şu sıradayız. Yani yeşil koyacağız. Şu yeşili koyarak başlayalım modelimize. <clears throat> Hadi başlayalım. Ne yapmışız? Ee, dört tane beyazımız var. üç tane de dört tane beyazımız var. üç tane de yeşilimiz var. Hemen buradan devam edelim. üç tane beyaz. Pardon, dört tane beyaz. iki, üç, dört. Şuradan atladık birini. üç, dört. üç tane de yeşil yapayım. Hemen tüyümüzü atalım. bir, iki, üç tane yeşil, bir tane beyaz, bir tane turuncu. Bakın, bir tane turuncumuzu yaptık. Daha sonra üç tane beyazımız var. bir, iki, üç, iki tane, bir tane turuncumuz var. Artık ikinci çiçeğimize başladık. Birini bitiriyoruz, öbürküne başlıyoruz. Bir tane beyazım var, bir tane yeşilim var. Yeşil de son sırasını yaptık.
Son yeşilimizi yaptık. Kalan bütün beyazlarımızı düz bir şekilde örelim. Kaç taneymiş? iki, dört, altı, yedi tane beyazımızı örelim başa kadar. Şişimizi boşaltıp tekrar buluşalım. Yeşilimizin ikinci sırasını yapıyoruz. dört tane beyaz, iki tane yeşil yaparak devam edelim. Buradaki yeşilimi kestim. Şuradaki yeşilim bitti. <clears throat> dört tane beyaz, iki, üç, dört, iki tane yeşil yapıyorum. Şöyle beş tane beyaz, bir, iki, üç, dört, beş, üç tane turuncu, üç tane turuncu yapıyoruz. bir, iki, üç. <clears throat> Kalan ilmeklerimi beyaz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane beyazımızı yaptık. Tığımızı boşaltalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Geldik başa kadar tamamladık. Son yeşilimizi yapıyoruz. Pardon, üçüncü yeşilimizi yapıyoruz. Ay, pardon, şurası. Evet, üçüncü yeşilimizdeyiz şu anda. Şurası arkadaşlar. Şurası. Ne yapıyormuşuz? üç tane beyaz, üç tane de yeşil yapıyoruz. üç beyaz, üç yeşil yapalım. iki, üç, üç tane de yeşil. bir, iki, üç. iki tane beyazımız var. bir, iki, iki, iki tane turuncumuz var. bir, iki, Bir tane beyaz. Şöyle bakın. Baştan anlatıyorum kaçıranlar için. üç tane beyazım var, üç tane yeşilim var, iki tane beyazım var, iki tane turuncum var, bir tane beyazım var. Gördüğünüz gibi üç tane turuncum var. üç, bir tane beyaz var, iki tane de turuncu var. beş tane beyazı örelim başa kadar şuraya. Şişimizi de boşaltalım, tekrar buluşalım. Evet, başa kadar geldik. Şuradayız. Son yeşilimizi yapıyoruz. iki tane beyaz, üç tane yeşil yapalım. iki tane beyaz kenarda. bir, iki, üç tane de yeşil yapalım. Son yeşilimiz, son sıramız. bir, iki ve üç. iki tane de beyazım var. bir, iki. iki tane beyazımı yaptım. Turuncumdan alıyorum. <clears throat> on bir tane turuncu yapıyoruz. Alttan bu beyazı da lütfen yürütmeyi unutmayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir. Kalan ilmeklerimizi de beyaz örelim. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimizi ördük. Şişimizi boşaltıp tekrar gelelim. Yeşilimiz de bitti. Şu sıramız. Şu ikinci çiçeğimizi yapıyoruz. Sonra bu çiçeğimizi yapacağız. Anlamayan arkadaşlar varmış. Arkadaşlar <clears throat> özellikle sonuna kadar anlat dedikleri için anlatıyorum. Normalde ben bunu böyle anlatmayacağım. Anlatmam yani. Şuradaki çiçeğin aynısını buraya yapacağız. Yani yeşil şunları falan yani yapılır, bilen insanlar, Tunus'tan anlayanlar bunu böyle yaparlar. Ama anlamayanlar için zor tabi. Videodan bakarak yapanlar için. Şimdi ne yapıyoruz? Fazla lafı uzatmadan yeşilimiz bittiğine göre Kaç tane beyaz yapıyormuşuz? Yeşilin üstünden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane beyazımız varmış. Şu birinci, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane beyaz yaptım. Gördüğünüz gibi. Sonra ne yapmışız? üç tane turuncumuz var. bir, iki, üç turuncumuz var. Bir tane beyazımız var. Grim nerede benim? Hı, burada. Bir tane beyazımız var. Griden sonra bir tane beyazımız var. Üç tane de <clears throat> turuncumuz var. bir, iki, üç. Geri kalanları beyaz yapıyoruz. Ne kadarmış? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane de beyazımız varmış. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımızı boşaltalım. Tekrar başta buluşalım. Evet, bu sıramızı da yaptık. Yeşilimizin üstündeki bir sırasını yaptık arkadaşlar. Şu anda çiçeğimizin kaçıncı sırasındayız? bir, iki, üç, dört, beşinci sırasını yaptık. altıncı sıradayız. Çiçeğimizin şu altıncı sırasındayız. Burayı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane beyazımız var. <clears throat> dört tane de turuncumuz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. dört tane turuncu yapalım. bir, iki, üç, dört. Evet. dört tane turuncumuzu yaptık. Baştan söylüyorum. iki, dört, altı tane beyazımız var. dört tane turuncumuz var. Bir tane beyazımız var. üç tane de grimiz var. bir, iki, üç tane gri. Bir tane beyaz.
dört tane turuncu, bir, iki, iki, üç, dört. Bakın. üç tane de beyazımızı örelim. Sonunda üç tane beyazımız var. Başa kadar geldim. Şöyle şişimizi boşaltalım. Tekrar başta buluşalım. Evet, ben başa kadar geldim. yedinci sıradayız arkadaşlar. Çiçeğimizin yedinci sırasındayız. yedi tane beyaz ipimiz var. Başta iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane beyaz ipimiz var başta. üç tane turuncumuz var. bir, iki, üç. Bir tane beyazımız var. üç tane grimiz var. üç tane grimiz var. bir, iki, üç. Bir tane beyazım var. üç griden sonra bir tane beyazım var. üç tane de turuncum var. <clears throat> bir, iki, üç. Evet. Şöyle bir görüntü çiçeğimiz ortaya çıktı. bir, iki, üç, dört tane de beyazım var. Başa kadar beyazı örelim. Şişimizi boşaltalım. Tekrar yeni sırada başlayalım beraber. sekizinci sıradayız. <clears throat> Çiçeğimizde sekizinci sıradayız. sekiz tane beyaz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şurasını yapıyoruz. Şurayı son sırasını, yani şu şu green'in üç tane turuncumuz var. üç turuncumuz var. bir, iki, üç. Bir tane beyazım var. Bir tane gri var. Bir tane beyaz var. üç tane turuncu var.
bir, iki, üç tane turuncumu yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane beyazımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şişimizi boşaltıp tekrar buluşalım. Evet, başa kadar geldik. Artık çiçeğimizin son grisini de yaptım. Yeşilimize başlıyoruz. Şuraya, şu yeşile başlıyoruz arkadaşlar. iki beyaz, üç tane yeşil. Örneğimize devam edelim. iki tane beyazımız var. üç tane yeşil. Ben yeşili kopartayım. Şuradan bir tane yeşil alalım. Evet. Şundan şunu bulalım. Evet. Çok fazla uzun değil. Şuradan ben bir ekleyeyim arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abone olmak ücretsizdir. Videolarımı izliyorsunuz. Bayağı bir izle, izlemişler ama abone olmuyorsunuz. Yani emeğe saygı lütfen. üç tane yeşilimiz var. bir, iki, üç. üç tane yeşilimizi yaptık. iki tane beyaz yapıyoruz. bir, iki. iki beyazımı yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi on bir tane de turuncumuz var. üç yeşil, iki, iki beyaz, üç yeşil, iki beyaz, on bir tane de turuncumuz var. bir, iki, alttan da beyazı yürütüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane turuncumu ördüm. dört tane de beyazımı örüyorum.
Şişimizi boşaltalım, tekrar buluşalım. Evet, ikinci sıramız, yeşilimizin ikinci sırasını yapıyoruz. üç tane beyaz, üç tane yeşil yapalım. üç tane beyaz, üç tane de yeşilimiz var. iki, üç, üç tane yeşilimizi yapalım. bir, iki, üç. Bakın. iki tane beyazımız var. iki tane turuncum var. Bir tane beyazımız var. üç tane turuncum var. Bir tane beyazım var. iki tane turuncum var. bir, iki, üç, dört, beş tane beyazımı yapıyorum, yaptım. Şişimizi boşaltalım başa kadar, tekrar yeni sırada buluşalım. Evet, şu anda üçüncü yeşilimizi yapıyoruz. Şu sıradayız. Şurasındayız arkadaşlar. dört tane beyazımız var. iki tane yeşilimiz var. <clears throat> dört beyazımızı yapalım. iki, üç, dört. Bu çiçeği bitirdikten sonra videomu kapatacağım. dört tane beyazım var. iki tane de yeşilim var. iki, dört, beş miydi pardon. bir, iki, üç, dört, beş tane beyazım var. bir, iki, üç, dört, beş tane beyaz, üç tane turuncu. Evet. Ve kalan ilmeklerimizi düz örüyoruz. Beyaz yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İp şişimizi boşaltıp gelelim. Geldim başa kadar.
Son yeşilimi yapıyorum. Şurası ve yeni çiçeğime başlayacağım. Bunu da yaptıktan sonra videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Onun için tekrar ayrıca bir video çekerim burasını. Devam edelim. Son yeşilimizi yapacağız. bir, iki, üç, dört tane beyazım var. üç tane yeşilim var. iki, üç, dört tane beyazım var. üç tane yeşilim var. bir, iki, üç, bir tane beyazım var. Bir tane turuncum var. Yeni çiçeğimize başlıyoruz. üç tane beyazım var. bir, iki, üç, bir tane beyazım var. Ama işte turuncum var. üç beyazım, bir tane turuncum var. Gördüğünüz gibi üç tane beyazım var. bir, iki, üç, bir tane turuncum var. iki tane beyazım var. bir, iki, bir tane de yeşilim var. Şuradan çok az bir yeşil, şunu bağlayacağım. <clears throat> Bu yeşil buraya yetecek. Evet. Bir tane yeşilimi yapıyorum. Burada bir yanlışlık var arkadaşlar ama ah pardon, inanın çok özür diliyorum hepinizden. Şu turuncuları buraya şimdi koymayacaktık arkadaşlar. Bu turuncuları şimdi buraya koymayacaktık. Sadece yeşilden başlıyoruz. Sadece şurada bir tane turuncumuz vardı. Ee, tekrar baştan size söylemek istiyorum. dört tane beyazım var. üç tane yeşilim var. Ondan sonra üç tane yeşilden sonra iki, dört, beş tane beyazım var. bir, iki, üç, dört, beş, bir tane turuncum var.
üç tane beyazım var. bir, iki, üç beyazım var. Bir tane ben şuraya yapıyorum. Şöyle. De yalnız benim kafamı karıştıran bir şey var burada. Çiçeğim ben buradan başlıyorum. Şuradaki çiçeği yapıyormuşum arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Tekrar hiç olmamış farz edin, sökün lütfen, şuraya kadar gelin. <clears throat> Şu yeşilimize kadar gelelim. dört tane beyazımızı yaptık. üç tane yeşilimizi yaptık. Bir tane beyaz yapıyoruz. Bir tane turuncu yapıyoruz. Yani çiçeği buradan başlıyoruz. Ben alttakini yaptığım için kafam karıştı. Alttakini yaptım diye şey yaptım. üç tane beyazım var. bir, iki, üç. Bir tane turuncum var. iki tane beyazım var. bir, iki beyazım var. Bir tane yeşilim var. Bir tane yeşil. Kalan öbür ilmeklerimi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane beyazımı örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şuraya yapıyoruz arkadaşlar. Ben biraz önce şurayı hesapladığım için kafam karıştı. Şu çiçeğimizi yapıyoruz. Şu anda bu çiçeğim bitti. Başa kadar bir boşaltalım. Tekrar buluşalım. Evet, başa kadar geldik. Şu bu çiçeğimiz bitti. Bu çiçeğimize başladık. Arkadaşlar şöyle size yakından şu tığımızı bir çıkartayım. Ekran görüntüsü alın. Şu çiçeğimizin ekran görüntüsünü alın. Böyle çıkartmak isteyenler çıkartabilir. Şöyle güzelce. Şöyle. Hadi çekin arkadaşlar. Birkaç saniye bekliyorum. İnşallah çekmişsinizdir. Şöyle bakın.
Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Sonra yakınlaştırırsınız. Tekrar yaparsınız. Evet. Bakın şimdi şuradan başlıyoruz. Şöyle topumuzu yaptık, döndük. Buradan bunu yapıyoruz. Örnek çıkartmak isteyenler buradakinin aynısını buraya uygulayabilirler. Şuradan sayarak şöyle şuralardan çevirilerden de çevirebilirsiniz çiçeği. Bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Beni takipte kalın. Daha çok güzel modellerimiz var. Tasarım modellerimiz var. Semra arkadaşımızın olsun. Kendim de çok güzel değişik modeller tasarlıyorum şu anda. Tek patiklerini yapıp onları da size video çekeceğim. İnşallah beğenerek ve severek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.